Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Karabük Demir Çelik Fabrikamız ile devam edelim. Teknik banda Kardemir tarafında ise sizlerle birlikte sürekli tahtamızın bir al-sat tahtasına dönüştüğünü, yani bir noktaya kadar düşüp bir noktaya kadar yükselebildiğini, A noktası B noktası olmak üzere yirmi bir yirmi üç altta, otuz, yirmi dokuz, otuz üç bandı üstte olmak üzere bu bantlar dahilinde git gel yaptığını biliyorsunuz ki sürekli anlatmaktayız. Bakın alt bölgeye gelin inceleyelim. Bakın yirmi bir, yirmi üç, yirmi bir, yirmi üç bölge aralığı bizi koruyan, kollayan, tutan bir bölge. Aynı şekilde yukarıda ise bir hareket geldiği zaman malı satıyoruz. Bak aldık, sattık, fiyatlama belli. otuz ikiler. Geri çekiliyor. Alttan yerine koyuyorsun, tekrar performans. Bak neresi? Fiyatlamaya bakın otuzlar. Yine geri çekilme. Tekrar performans otuz otuz üç bantları. Yine geri çekilme. Yani oyun böyle kuruldu. Altta yirmi bir yirmi üç, üstte otuz otuz üç. Altta yirmi bir yirmi üç, üstte otuz otuz üç. Biz de diyoruz ki bu oyun kanalından bu şirket böyle çıkmadığı müddetçe, alt bant, üst bant böyle döndüğü müddetçe özel bir şey beklemeyin diye adlandırıyoruz, ifade ediyoruz. Bu kanal yatay bölgesinde olduğunu bu yüzden dolayı vurguluyoruz. Bir trend var mı? Yok. O yüzden buradaki kanaldan çıkmadığı müddetçe yirmi bir yirmi üç altta, otuz otuz üç üstte bu şekilde dalgalanmaya devam edecek Kardemir D grubu önümüzdeki dönemde. Ha şimdi şöyle bir soru gelebilir. Peki şirketin otuz otuz üçe gitme durumu var mı diye soruyor iseniz evet. Şirket düşen bandı kırarsa otuz otuz üç performansı bekliyor olacağız. Düşen bandı kırılması için ise yirmi yedi beş yüz yirmi üç yirmi yedi üç yüz gerekiyor. Bunu açtık mı bu iş tekrar tahta otuzlara otuz üçlere doğru gidecek, merak etmeyin diyeceğiz. O yüzden önce bir burası açılması lazım. bir, iki, üç, dört ki sonra bunlar yine gelebilsin. Yani performans böyle. Ha derseniz ki ya kıramazsa kardeşim. E kıramadığı zaman da geri çekilir. Nereye? Yine aynı fiyatlara. Ya şirket yirmi dört elli, yirmi dört üç yüz aralığı da altta. Ya sevgili dostlar oyunu kurmuşlar. Bak oyunu kurmuşlar. yirmi dört üç yüz, yirmi dört elli alt band bak. Ara bandı izle sadece bak. Sadece şöyle odaklan. Burada bile adamlar oyunu kurmuşlar. Alt band üst band oynatıyorlar şirketi bak. Yalnızca şuraya baksan bile adam tahtayı alt band üst band oynatıyor. Bırakın büyük çerçeveden bakmayı. Sadece şuraya baksanız bile al sat tahtasına dönmüş Kardemir. Böyle bir görüntü. İşte eğer bakıyorsanız orta vadeli fiyatlar bunlar. Bu kanallardan birini kırılmasını bekleyeceğiz. Hala elde var sıfır. Ben uzun vadeli diyorsanız da şu büyük kanalı izleyeceksiniz. Üst band alt band. Yani böyle kendi haline takılıyor bilginize. Durum bu şekilde.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.